Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta sızdırılan yeni kostümleri bu videoda sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Biliyorum güncelleme daha oyuna yeni geldi. Brawl Talk'tan sonra daha eklenmeyen bir sürü kostüm var. Fakat arkadaşlar belli başlı kostümler tekrardan sızdırıldığı için, yani sonraki güncellemelerde gelecek olan kostümler sızdırıldığı için bu videoda sizlere bunları göstereceğim. Enderliklerine bakacağız. Hangi karakterlere gelecek? Tabii ki animasyon, dış görünüş, efekt, her şeylerine bakacağız. Burada görmüş olduğunuzda efsanevi Surge kostümü. Onun dışında bu videoda biliyorsunuz ki yine Subway Surfers etkinliği devam ediyor. Oradaki ücretsiz ödüllerimizi de videonun son kısmında toplamayı düşünüyorum arkadaşlar. Fakat bu tarzda güncelleme videolarını izlemekten keyif alıyorsanız videonun başına bir tane beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İlk kostüme geçmeden önce de son olarak marketin en sağ kısmından içerik üreticisine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destek veren herkese de çok teşekkürler. Şimdi arkadaşlar başlangıçta şu görmüş olduğunuz temanın içerisine tıklamak istiyorum. Ay yılı öyküleriydi diye hatırlıyorum bunun Türkçesi. Bilerek İngilizceye aldım çünkü kostümlerin isimleri sadece İngilizce'de gözüküyor. Yani o kadar erken aşamada şu anda, yani Türkçe'de isimleri gözükmüyor. Surge kostümünden başlama sebebim de sağda görüyorsunuz zaten efsanevi arkadaşlar. Yani sarı enderliği gördüm dedim, direkt Surge'ü incelemem lazım. Animasyonda şöyle bir tekrardan bakalım. Yani efsanevi için ortalama bir animasyon diyebilirim. Daha iyi bir animasyonda bekleyebilirdim. Bunun Türkçesi bu arada porselen arkadaşlar. Yani porcelain olarak gözüken kelime porselen. İsmi de porselen Surge yani. Hani böyle bir porselenlerin üzerinde böyle işlemeler, bilmem ne, motifler, böyle dekorasyon mu diyeyim, ne diyeyim, tasarım mı diyeyim, artık her şeyi söyledik yani. Onun gibi bir havası var zaten. Yani porselene benziyor. Elindeki şey böyle sanki kırılacakmış gibi duruyor böyle yere düşse yani. Öyle bir hava gerçekten var. Kostümü denemeye geldiğimiz zaman arkadaşlar tabii ki Surge karakterinde her seviyede ne olacak? Değişeceğiz. Bakın başlangıçta sırtına dikkat edin. Hiçbir şey gözükmüyor. Önden bakalım bir de böyle bir görüntüsü var. Şimdi bak ateş edeceğim, bir dinleyin. Ses değişiyor. Sesin değiştiğini duyabiliyorsunuz fakat Surge hiçbir şekilde konuşmuyor. Bunun sebebi muhtemelen yani şu anda erken aşamada sesini daha yapmamış olabilirler yani. Hani ses çıkmıyor, konuşmuyor hiçbir şekilde. Şöyle bir seviye geliştirelim arkadaşlar. Bakın geliştirdiğimiz zaman sırtımıza bir kanat geldi. Ona dikkat etmişsinizdir. Ön tarafta bir şeye dikkat edemedim işin açığı. Onu çok göremedim. Alaşağı modeline bakıyoruz. Alaşağı modeli bu şekilde bir bomba gibi bir şey geliyor abi ve tak patlayıp kırılıyor. Bir daha bir geliştireceğim kendimi. Şak. Geliştirdiğim zaman kanatlarımız gelişti. Onu zaten görüyorsunuz. Ön açıdan yine pek bir şey anlamadım. Ha, sanki böyle çok da bir şey değişmiyor gibi ve yere düştüğümüz noktaya da bakın arkadaşlar zıpladıktan sonra. Orada da yine efekte çıkıyor. Şöyle bir son seviyede gelişeceğim. Bir öne bir dikkatli bir bakayım. Ha, eline zaten o şey gelecek. Porselen silah gelecek. Kanadımız daha fazla gelişiyor mu abi? Dörtlü kanat var.
Kanat galiba artık gelişmedi gibi, tam göremedim. Kafamıza şu kırmızı şey gelmiş olabilir. Sanki o yok gibiydi ve elimize tabii ki silahımızı görüyorsunuz. Bu şekilde geldi. Şöyle bir de vuralım. Vurduğumuz zaman da böyle bir görüntü. Al aşağı modelini falan da gördük. Yani Surge kostümü bu şekilde arkadaşlar. Yine efsanevi olduğu için tabii ki rozetleri de var. Rozetlere bir bakalım. Özel rozet gibi duruyor şu. Ses çıkmıyor bu arada yine. Özellikle sessiz kaldım. Ses çıkmıyor. Tamam, bunu öğrenmiş olduk arkadaşlar. Yani sesini muhtemelen daha ayarlamamışlar yani. Hani o olsaydı yapardı. Geri kalanlar zaten standart şeyler yani. Kalpli olana da bakalım. Diğerleri muhtemelen zaten hep aynı şeyler yani. Üzülme, ağlama, işte şaşırma, bilmem ne. Özel rozet önemliydi, ona da bakmış olduk. Temanın içerisine girmişken Porselen Pearl kostümüne de bakalım. Evet, kostüm görmüş olduğunuz gibi gizemli arkadaşlar. Şimdi bak, bunlar çok erken aşamada sızdığı için belki bunlarda bir değişiklikler olabilir yani. Ona bir şey diyemeyeceğim ama şu anda gösterilen bunlar arkadaşlar. Yani gösterilen şeyleri gösteriyorum. Bu mu ya animasyon? Hocam bir şeyler yapsaydım biraz ya. İçeriden çıkıyor dışarı. İçeride ne var? İçeridekini pek anlayamadım. Yani bana biraz çirkin gözüken bir kostüm gibi gel. Aa bir dakika, ne yapıyor? Aa, aydan bir şey çıkıyor. Aydan aşağı bir şeyler dökülüyor. Anlamadım. Garip bir şey var orada. İçeri mi gidiyor o da? Yok. Yani bir şey düşüyor ama ne oluyor onu pek anlamadım. Şimdi şöyle bir dış görünüşüne bakalım. O sırada bizim baca da bir dolsun bakalım. Bir mermimiz tamamıyla dolduktan sonra. Aa bak, o ay yine böyle komple animasyonda akarak gidiyordu ya aralıklı. Komple akıyormuş gibi gözüküyor. Aşağıda sarı bir birleşme var. Şimdi dolduğu zaman duman tarzı bir şey çıkmıyor. Belirten bir şey çıkmıyor bunda. Kostümü bitirmedikleri için olabilir diye düşünüyorum. Yani olmaması mantıksız. Bütün Pearl kostümlerinde var. Şöyle bir düz vuruşa baktığım zaman da böyle bir görüntüsü var. Aa, bir dakika, ses değişiyor. Normalde böyle mi vuruyordu bu? Bana sesi farklı geldi arkadaşlar. Vallahi sanki bir farklı gibi. Şöyle bir de süperine basıyorum. Süperinde de böyle bir görüntü var. Hatta süperine şurada bir fazla fazla bakalım arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi orada yine bir yüz ifadesi çıkıyor böyle dumanların arasında. Sıradaki kostümümüz Ziggy karakterine gelecek arkadaşlar. Toplamda 3 tane kostüm var. Görmüş olduğunuz gibi muhtemelen renk seçenekleri. Şimdi ben bunları 3 tane görünce Brawl Pass kostümü diye düşündüm. Fakat şimdi şöyle bir durum var ki gizemliler. Ve hani Dani'ye birisi sormuş hani bu kostüm gizemli mi diye, yani enderliği ne diye. Gizemli diye de yazmış. Hani Brawl Pass'e gizemli kostümü getirecekler. Yoksa bir etkinlik olacak da orada yani üçünü birden bir şekilde alabileceğimiz bir şey mi oluşacak diye merak ettim. Yani Brawl Pass'e hep destansı kostümler geliyor genel olarak biliyorsunuz. Yani sadece bunların renk seçeneği gibi, yani biri ana hali, diğerleri renk seçeneği gibi duruyor. Dark Wizard Ziggy, Karanlık Büyücü Ziggy, Warlock'u yazınca arkadaşlar büyücü olarak çeviriyor. Bunu çevirmiyor. Bunu garip çeviriyor Zapitap. Bir şeye enerji hız katma gibi bir şeye çeviriyor Zapitap'ı. O yüzden Türkçe'ye nasıl çevrilir bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir tanesini inceleyelim, yani en baştakini inceleyelim. Zaten diğerleri renk seçeneği gibi olduğu için hiçbir şeyinin değişeceğini ben düşünmüyorum ama yine de bir bakarız yani hani bir farklılık varsa bir görmek isterim. Evet, düz vuruşunda aa.
Hocam bu Cadılar Bayramı kostümü gibi de böyle bir yandan da hani Cadılar Bayramı bir önceki Brawl Talk'ta var mıydı? Kafam karıştı şu anda. Hani bu eller, işaretler bana Cadılar Bayramı'nı andırdı. Kostüm bu arada teması bulunmuyor. Hani az önceki Surge ve Pearl'de bulunuyordu arkadaşlar. Ziggy ve Mina'nın da kostümü var. Yani onların teması gözükmüyor. Ama bana Cadılar Bayramı'nı andırdı yani. Hani şu efektler sanki bir Cadılar Bayramı gibi duruyor. Ama bir yandan da Cadılar Bayramı etkinliği falan da gelecek. Kutusu falan da gelecek. Gelse bu Brawl Talk'ta gelirdi. Farklı bir tema yani. Hani bana sadece onu andırdı. O yüzden söyledim. Şöyle bir bakalım. Evet, efektler aynı arkadaşlar. Diğer renge girdiğimiz zaman da tam gördüğüm kadarıyla bir şey değişmedi. Hadi sonuncuya da girdim abi, eksik kalmasın yani. Görmüş olduğunuz gibi yani savaş alanındaki hallerini görmüş olduğunuz en azından efekt olarak tabii ki de hiçbir şey değişmiyor. Ve şimdi geldik son sızdırılan kostüm Mina'ya arkadaşlar. Mina'da da yine Ziggy'de olduğu gibi 3 tane birden kostüm var arkadaşlar. Hepsi birbirinin yine renk seçeneği fakat bunda da aynı durum var. Bu kostüm de gizemli kostüm. Beat Chaser Mina ritim takipçisi Mina gibi çevriliyor. Dans Dans Mina, zaten bunu anlayabiliyoruz. Ve High Score yani yüksek skor Mina isimli 3 tane kostüm bulunuyor. Animasyonlar aynı. Yani dış görünüşlere bakalım şöyle bir. Az öncekinin mavi hali. Bu da mor hali mi hocam? Ha, şu pembe yeşilmiş birazcık da. Yani görünüşler bu şekilde. Savaş alanındaki görüntüsüne de ufaktan bir bakarız ama şöyle bir de efektlerine bakalım. Yani diğer kostümlere de bakacağım. Evet, ayak fırlatıyor lan bu. Allah Allah, böyle bir görüntüsü var. Yani hocam şöyle bir de süperine bastığımda. Aa, süperi güzel gözüküyormuş bu arada. Şöyle bir toplu bir daha bir süper atarız sanki buna. Böyle bir yolladım bakalım. Vallahi güzel gözüküyor arkadaşlar. Hatta bak yerde izle çıkartıyor ya, alaşağı modeli gibi de oldu bir yandan. Normalde de çıkıyor değil mi o iz yani? Aa bir dakika, birine değmediği zaman çıkmıyor da olabilir. Bir daha bir bakalım. Böyle bir attım bakalım. Evet, değmesi yeterli çıkması için. Yani kestiğiniz zaman da bir alaşağı modeli efekti de veriyor gibi bir yandan. Diğerlerinin de arenadaki görüntüsüne yine bakalım. Efektlerinin değişeceğini ben düşünmüyorum. Şöyle bir bakalım. Evet, yine ayak fırlatıyor. Süperimiz tamamen aynı. Yani dış görünüşü böyle arenada. Son olarak şuna da bakalım arkadaşlar. Animasyon aynı. Efektler de muhtemelen aynı. Dış görünüşünü savaş alanında bir görelim. Yani çok benzer. Çok benzer. Evet, efektimiz de aynı. Bunu da görmüş olduk süperinde de. Ve şimdi geldik Subway Surfers etkinliğindeki ödüllerimizi toplamaya arkadaşlar. Lily Ustası hesabının içerisindeyim. Muhtemelen bu videoyu da bir aksilik olmazsa yarın izleyeceksiniz. Size de ufak spoiler olsun. 300 galibiyete çok az kaldı. Yarına bunu da muhtemelen atarım. Dediğim gibi şimdi burada bir sürü teyp kutusu var. Bu videoda ben bunları da açmak istedim. Yani yayın yapsak yayında da açabilirdik ama dedim videoda açayım yani, bir şey çıkacaksa. Aha çıktı bile. O karakter mi geldi? Ya şu kutunun içinden karakter çıkması o kadar zor ki. Pek de karakter çıkardık ve ne oldu? Ha, bu aradaki ödüller nereden geliyor diye düşünüyordum. Teyp kutusu olarak baktım da olaya. Hadi hocam 6 yazdı. Yine bir şey çıkartıyorum. Şanslıyız. Beleş ödüllerimizden bir şeyler çıkar. Oo, iki tane birden geliyor. Halli geldi.
Bizim Lily'ye çıkacak bir şey yok değil mi burada? Yakışıklı Colt geldi bir de. Tamam güzel abi. Seç dediğim, hadi seçili olsun. Bizim herhalde çıkartacağımız bir şey yok. Hani şeye yok. Lily'ye yok. Lily'ye ne çıkartabiliriz ki bilmiyorum. Ödüllerin kalanlarını da bir alalım. Ender verdi. Geçiyorum abi bunu. Teyip kutusu 5 yazdı ama 5'ten karakter verebiliyor ve Ender kostüm de verebiliyor hala. O yüzden vermedi hocam. Neyse iki taneden zaten çıkarmıştık. Çok şımarmayalım. Hadi yine 5 yazdı. Bu bizi birazcık üzmeye başladı hocam. Oyun. Lütfen. Hadi Ender ver bari yine. Yine vermedi. Şanssız ilerliyoruz maalesef. Maalesef yine Ender. Oğlum star hediyeleri ne kadar kötü gidiyor lan bu arada. 7 tane daha ödülümüz var hala. Bir tane daha teyp kutusu var mıdır ya? Bir tane daha açmak istiyorum. Oyun lütfen bir tane daha teyp kutusu ver. Aha vallahi verdi. 8 yaz. Hank ver. 5 yazdı yine olmadı. 6'dan fazla yazdırmayı başaramadım. Bariyer kapanı geldi. Peki abi. Özellikleri de 300 galibiyeti aldıktan sonra açıyorum. O da biraz garip oldu ama neyse yapacak bir şey yok yani. Hocam Ender ve son teyp kutusu. Buradan da 5 yazdırmış olduk. Ne vereceksin abi? Tamam hızlı yol. Seviye 3 mü? Lan bunu nasıl maksadım? Niye hep bu? Oo, iki tane birden geliyor. Stu verdi ve üstüne ne vereceksin ki? Karakter mi acaba? Ver bakalım. Lola kostüm bu. Kostüm evet. Hostes Lola'yı vermiş oldu buradan. Allah bir sürü güzel şey çıkardık arkadaşlar. 65'e kadar ilerledik ama hani çok sağlam kostüm çıkmış oldu. Ne işime yaradı diye sorarsanız ben de bilmiyorum. Çok da bir işime yaramadı ama bunları da bu videoda toplamış olduk. Umarım bu videoyu izlerken de keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.